İyi günler sevgili izleyiciler. Kanal on altı ekranlarından Zirvedekiler programına hoş geldiniz. Bugün meme kanserini konuşacağız. Erken teşhisin ne kadar önemli olduğundan bahsedeceğiz. Konuğumuz operatör doktor Oktay Çelik bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız? İyisinizdir inşallah.
Bizler de çok iyiyiz. Bugün çok önemli, kadınlar için önemli bir konuya değineceğiz. Bütün kadınlarımız bir çiçek ama maalesef bazen korkutucu durumlarla karşılaşabiliyor bu çiçekler, kadınlarımız. Ee, en sık görülen hastalıklardan bir tanesi de kadınlarda meme kanseri maalesef ki. Bugün bu önemli konuya, erken teşhisin ne kadar önemli olduğuna değineceğiz sizinle birlikte. Ama isterseniz öncelikle meme kanseri nedir? Bu soruyla başlamak istiyorum.
Şimdi şöyle, e, tabii bize bu fırsatı verdiğiniz için e, teşekkür ediyorum sizlere. E, meme kanserinden bahsetmeden önce memeden bahsetmek lazım. Meme esasında bizim e, annenin yavrusuna süt vermesi için gerekli bir süt bezi organı. E, ama bununla birlikte işte kişiden kişiye değişmekle birlikte yüz elli ile beş yüz gram arasında bir hacme sahip. İşte göğüs kafesi dediğimiz bizim iki ile yedinci kotların arasında bulunan bir süt verme organı. E, bu e, süt verme organında işte kanallar ve süt bezleri var. Süt bezlerinden ve kanallardan gelişen kansere biz meme kanseri diyoruz genel olarak, genel itibariyle. E, tabii ki e, kadınlarda bir korkulu e, rüya olmasından ziyade sık görülmesi bizim için önemli.
Evet.
İşte ilk yayınlarda on üç kadından biri meme kanseri derken e, sekiz kadından birinin meme kanseri olduğunu artık biliyoruz. E, hatta yeni yeni çalışmalarda bu rakamı biraz daha belki abartılı olabilir ama dört kadından birinin de meme kanseri için risk faktörü altında olduğuna yönelik e, çok ciddi çalışmalar mevcut.
Çok büyük rakamlar değil mi hocam?
E, tabii ki yani sokakta, hatta e, daha da şey söyleyeyim işte e, yedi dakikada bir kadına meme kanseri e, tanısı konup e, dört dakikada bir de e, dört dakikada bir kadına, dört beş dakikada bir kadına meme kanseri tanısını koyup yedi sekiz dakikada da bir e, kadın e, ya da insan meme kanserinden hayatını kaybetmekte.
Evet.
Yani bu rakamlar çok ciddi bir rakamlar.
Çok ciddi rakamlar, evet.
Evet, yani e, biz de istiyoruz ki meme kanserini erken aşamada yakalayabilirsek, erken tedavi edebilirsek kişinin ömrünü uzatabileceğimiz, ona gerçekten faydalı olabileceğimiz bir aşamaya geliyor.
Evet.
O yüzden çok sayıda programlar, işte meme kanseri dikkat çekici, işte meme Ekim ayında meme farkındalık ayı gibi pek çok iş yapıyoruz.
Farkındalık ayı, evet. Hocam ömrünü uzatabilmek dediniz. Peki tamamen yok olması mümkün olmuyor mu?
Şimdi e, kanser bildiğiniz üzere e, iç ve dış etkenler dediğimiz bizim kendi vücudumuzun kendi hücreleri esasında bunlar.
Evet.
İşte dışarıdan bir radyasyona maruz kalırsanız kansere dönüşebilir o hücreler. Ya da bazı virüslere maruz kalırsanız kansere dönüşebilir. Ama esasında alın yazısı dediğimiz bizim genetik faktörler bizim temelimizde yatıyor. Bunlar bizim kendi vücudumuzun temel hücreleri. Ne oluyorlar? Bunlar farklılaşıyorlar, hızla çoğalıyorlar. Bulunduğu yerdeki kaynakları tükettikten sonra da başka bir yerlere gidip oradaki kaynakları, vücudun kaynaklarını tüketiyorlar. Yani e, temel felsefe bu. Bizim kendi hücrelerimiz olduğu için e, bizim vücudumuzun savunma hücreleri bunlara e, pek müdahale edemiyor. Esasında bütün herkesin vücudunda e, günde binlerce, milyonlarca kanser hücresi oluşuyor. Vücut bunun üstesinden geliyor. Ama bu denge kanser hücreleri lehine bozulduğu zaman da işte kanser ortaya çıkıyor.
Anladım. Erken teşhis o zaman çok önemli.
Çok önemli, evet.
Peki ne kadar erken hocam? Hep erken teşhis diyoruz ama bu ilk aşamada mı bulunması gerekiyor? Yani bunun bir şeyi var mıdır? Belirtisi.
Şimdi e, tarama yöntemleri var. Kanser tarama yöntemleri. Hani e, durup da biz işte e, bir pankreasında bir şey var mı ya da karaciğerimde bir şey var mı diye böyle bir tarama yöntemimiz yok.
Hı hı.
Tarama yöntemlerinin etkin olabilmesi için halk sağlığı sorunu olması lazım. İşte neden bahsettik? sekiz kadından biri meme kanseri. Bu bir halk sağlığı problemi, evet. E, ya da işte insanlar e, meme kanserinden sonraki en sıklıkta genel erkek ve kadınlarda kolon kanserleri geliyor. İşte bu da kolon kanseri tarama programları var ya da rahim ağzı kanseri e, tarama programları var. Bu işte rahim ağzı için otuz beş yaşından sonra her kadın rahim ağzından sürüntü alıp e, incelettirme yapması lazım. elli yaşından sonra kadın ya da erkek fark etmez. Dış kısımda gizli kan testine baktırıp gerekirse kolonoskopi, gastroskopisini yaptırması lazım ileriki merkeze. Kadınlar içinse şöyle yirmili otuzlu yaşlardan sonra üç dört yılda bir hekim muayenesi, hekim gerekli görürse ultrason ya da ek bir radyolojik yöntem kullanabilir. otuz ile kırklı yaşlarda ise iki üç yılda bir hekim muayenesi, e, gerekli görürse e, gene e, çoğunlukla ultrasonu kullanmamıza rağmen herhangi bir radyolojik yöntem, ama kırkından sonra hekim muayenesi artı mamografi biz rutin olarak istiyoruz.
Her yıl mı hocam?
E, şöyle e, Avrupa ve Dünya Sağlığı Örgütü iki yılda bir öneriyor, öneriyor. Sağlık Bakanlığı da iki yılda bir mamografi çektiriyor ama bizim e, genelde süresel problemlerimiz olduğumuz için, hastaları takipte biraz zorlandığımız için açıkçası, yani daha ben geçen gün çektirdim, geçen yıl çektirdim diyor, bir bakıyorsunuz beş yıl geçmiş üzerinden.
Hmm.
O yüzden biz genel olarak yılda bir defa mamografi mutlaka istiyoruz hastalara. Ha, gerek görürsek ultrasonun beraberinde istiyoruz, gerek görürse meme M R istiyoruz, gerek görürse tomografi istiyoruz, gerek görürsek P E T istiyoruz ama önce hekim muayenesi, arkasından mamografi yılda bir defa mutlaka mutlaka istiyoruz.
İstiyoruz. Hocam mamografi için de bazen hani söylentiler oluyor tabii, ben doğru ağızdan öğrenmek istiyorum. Çok sık çektirmek de aslında yine radyasyona maruz kalıyoruz burada. Doğru mu sizce?
Şimdi mamografi şöyle bir şey, herkes bir Elini burktuğunda, dizini burktuğunda ya da akciğer enfeksiyonu olduğu zaman bir akciğer filmi çektiriyor değil mi?
Evet.
Aslında mamografi de öyle. Mamografi memeyi iki plakanın arasına sıkıştırıp röntgen filmini çekmekten ibaret bir yöntem. Yani aldığınız radyasyon, sizin bir ile iki yılda aldığınız radyasyon hiçbir şey değil. Yani sizin televizyondan, çevreden aldığınız radyasyon ya da açıkta güneşe kaldığınız güneşteki şeyden bile daha az bir radyasyonunuz var.
Telefondan. Daha az.
Oradan kimseye bir şey olmaz tabii ama insanlar daha çok buradan memenin sıkışmasından, ağrıdan biraz şikayet ediyorlar. Onu da etmesinler. Artık eğili ellerde çekiliyor ve eskisi gibi konvansiyonel değil cihazlarımız. Daha çok dijital oldu. Yani bu nedir? Elektrik bazlı çalışıyor. Radyasyonu biz elektrikten üretiyoruz artık. Eskiden işte filme çekiliyordu, bilmem nereye çekiyordu, olmadı bir daha çek, bilmem ne yap. Biz çekmeden önce onu gördüğümüz için kalitesini, dozunu daha şey oluyor insanlar, daha az ağrı ve hassasiyet duyuyorlar.
Ağrı. Evet, evet.
Ağrı ve hassasiyeti azaltmanın bir yolu da adet gördükten sonraki beş ile sekizinci günde bunu yaptırmalarını öneriyoruz mamografi.
Hı hı, hı hı. Peki hocam belirtileri nelerdir meme kanserinin? Yani maalesef ki soruyoruz bu soruları. Evet.
Şimdi şöyle, tabii ki siz sorun, biz de söyleyelim. Burada bir sıkıntı yok.
Evet, maalesef güzel konular değil ama halkımızı da bilinçlendirmemiz gerekiyor bu konuda. Zaten e, yeteri kadar bence farkındalık ayıyla birlikte meme kanseri çok e, gündemde. Ama tabii siz böyle değerli hocalarımız sayesinde de e, gitgide e, bence önem kazanıyor. Özellikle erken teşhis.
Şimdi biz diyoruz ki bütün kadınlar e, memelerini duşta, banyoda, yatarken mutlaka ve mutlaka muayene etsinler. Ayda bir kere.
Hı.
Yani her iki memesine beş dakika bir memesine, beş dakika bir memesine, ayda bir on dakika kendilerine bir zaman ayırsınlar istiyoruz bu. E, ergenlikten itibaren bunu, hatta annelerin e, yeni ergenliğe girmiş kız çocuklarına da bunu öğretmelerini istiyoruz biz. Üç parmağına daire şeklinde ya meme ucuna doğru ya da memenin çevresinde daire şeklinde bir iki santim bastırarak bunu yapsınlar. İşte duşta ne olur?
Hı hı.
Sabunluyken ya da kremler kullanarak bunu yapabilirler. Öncelikle kendi memelerine kendileri böyle bir şey yaparlarsa yeni oluşabilecek farklı bir şeyi işte o bir yılda bir gel dediğim zaman ya da üç yılda bir gel dediğim zaman daha erken fark edebilirler.
Fark etmeleri kolay olur.
Ama e, genel tabirlerden bahsedersek işte nedir? E, memede ele gelen bir kitle, meme cildinde gamzeleşme, çukurlaşma, tümsekleşme, portakal kabuğu görünümü, meme ucundan kanlı akıntı gelmesi, meme ucunun içeriye çökmesi, e, memede iyileşmeyen yaraların olması, sulu yaralar, egzamoid yaraların olması, e, memeyle birlikte koltuğun altında da şişliklerin, yumruların ele geliyor olması, E, tabii tabii e, çok ilerlediyse, başka bir yerlerine ilerlediyse, işte e, kemikleri tutulduysa kemik ağrılarının olması ki biz hani bunları çok istediğimiz şeyler değil ama bu tarz belirtilerden gelebilirler.
Hmm.
Akciğere tutulduysa nefes darlığı ya da işte e, çok ciddi kilo kayıplarıyla gelebilirler. E, bunlar bunlar e, kabaca belirtileri tabii.
Bunlar belirtileri.
Yani bu tarz bir şeye muhatap oldukları zaman mutlaka gelsin istiyoruz biz.
Hı hı. Hı hı.
E, bir de büyük memelerde o kitleleri fark edemeyebilirler. O yüzden e, artık Sağlık Bakanlığı'nın gezici ekipleri var. Mamografi her yerde hemen hemen e, var. Bütün özel ve kamu merkezlerinde mevcut. Yani bu işle ilgilenen bir hekime dediğimiz periyotlarını yirmili yaşlardan itibaren kontrollerini yaptırırlarsa hem kendileri rahat ederler hem de bir şey olursa da erken müdahale etmiş oluruz.
Hı hı. Hocam peki erken müdahalede, erken teşhiste kurtulma oranı ne kadar?
yüzde doksan dokuz.
O kadar büyük bir oran.
Tabii yani e, in situ aşamada yakalanırsak o memeye e, bazen e, tedavi bile vermediğimiz durumlar olabiliyor. Alıyorsunuz ve e, mamografide kireç çökmesi gibi süt bezlerinin kenarına e, kalsiyum parçacıkları çöküyor. Filmde onu siz nokta nokta kireç olarak görüyorsunuz. Ve oradan e, o aşamada yakaladığımız zaman o mikrokalsifikasyon dediğimiz hastaların yüzde yirmisinde meme kanseri çıkıyor. Ee, ve onları bazen ameliyat ediyoruz. Sonuç temiz geliyor. Hiçbir şey yapmıyoruz. Bazen de ışına gönderip beş yıl hap gönderiyor.
Hmm.
Hap tedavisi veriyoruz. Ondan sonra koruyucu tedavi veriyoruz. Ya da e, üç dört seans kemoterapi verip takibi alıyoruz.
Hmm. Sadece ışınla bile iyileşen hastalar oluyor.
Işın ve e, mutlaka hormon durumuna göre, çünkü hormonlarla alakalı bir kanser, meme kanseri.
Hapla. Hı hı.
O yüzden öyle.
Hocam hormonlar demişken hormon hapları var. Şimdi insanlar maalesef kullanmak zorunda da oluyor.
Evet.
Özellikle menopoz döneminde. E, kimi kadınlarımız kullanayım mı kullanmayayım mı çok, çünkü ilerisinde meme kanserine de yol açabilecek hormon ilaçları var. Sizce doğru mu? Bu konuda bir var mı öngörünüz?
Şimdi şöyle, ilk e, çıkan doğum kontrol hapları ve menopoz haplarındaki östrojen oranları biraz daha farklıydı tabii ama şimdi günümüzde kullandığımız ilaçlar daha e, düşük düşük düzeyde, bitkisel demeyeyim yani o farklı bir kategori ama daha düşük düzeyde ve daha kontrol edilebilir düzeyde.
Bitkisel. Hı hı.
Biz e, her ilacın e, bir riski ya da bir e, kontraindikasyonu ya da bir sıkıntısı vardır diye bakmak lazım. Sadece biz bir işi yaparken kar zarar hesabına bakmak lazım.
Hı.
Hangisi daha karlıysa onu yapmak lazım tabii. Yani e, menopozda geçici süre bu tarz ilaçları kullanılmadan önce bir hekim muayenesi olursa çok çok daha iyi olur. Yani meme kanseri yoksa bir şey olmaz ama e, meme kanseri başlangıç aşamada bir şey varsa siz onu e, sulamış oluyorsunuz o çiçeği, öyle düşünün ve büyüt, büyütüyorsunuz onu.
Hı. Hı.
Çünkü östrojene çok duyarlı olabiliyorlar e, ve östrojenden çok bağlantılı meme kanserleri.
Bununla birlikte siz onu büyütmüş oluyorsunuz.
Öncesinde
Yoksa bir riski yok. Yani öncesinde muayene yaptırdığınız zaman bir şey yok dedilerse bir riski olmaz.
bir riski yok diyorsunuz.
Evet.
Peki hocam, isterseniz biraz da tedavi yöntemlerinden bahsedelim. Ee, nasıl başlıyor tedavileriniz meme kanseri teşhisi konulduktan sonra?
Şimdi önce şüphelenmek lazım. Tabii her şeyden önce ilk tedavi şeyle, muayeneyle başlıyor. Muayenede elimize bir şey geldi. E, mamografi, ultrason, hastanın yaşına göre, duruma göre M R e, gibi yöntemlerden sonra bir biyopsi aşamasına geçiyoruz. Biyopsiyle oradan bir doku örneği alıyoruz. E, genelde biraz kalın iğne, turkat dediğimiz bir tık daha kalın bir iğne yapıyoruz bunu. E, ve oradan doku örneğinden sonra tümör geldiyse tümörün cinsini belirlemeye kalıyor iş. Yani her meme kanseri bizim için bir değil. Yani her insan bir olmadığı gibi işte siyah, beyazı, zencisi, sarışını, uzunu, kısası olduğu gibi. Onların da alt tipleri var ama tabii alt tipleri daha çok tedavi şeklini ve tedavisini etkiliyor. Bunları belirledikten sonra bazen işte triple negatif dediğimiz zaman hormona duyarlı değillerse önce biz bu insanlara kemoterapiye yönlendiriyoruz. Kemoterapiden sonra ameliyatlarını yapıyoruz. Ama tümör boyutu çok küçükse o zaman önce ameliyata da alabiliyoruz bu hastaları.
Hmm.
Ha e, diyelim ki e, belli kriterleri var tabii. O zaman önce ameliyat, sonra ışın ve ilaç tedavisine yönlendiriyoruz. Ama koltuğunun altında var, vücudunun başka bir yerinde var ya da memeye oranla tümör daha büyükse o zaman önce neoadjuvan dediğimiz tedaviye gönderip, yani kemoterapiye gönderip daha sonra ameliyatı ikinci plana çekiyoruz. Hani bu ameliyat yapmadılar, tedaviye gönderdiler ya da ameliyat yaptılar bilmem ne, bu şey gibi düşünmesin bunu insanlar. Hani benim hastalığım çok kötü, ameliyat yapmadı, önce tedaviye gönderdi falan gibi düşünmesin. O biraz teknik detayda gizli. Yani o da çok şey yapmıyor. Yani biz hastayla birebir anlatıyoruz onu.
Anladım. Hocam bazen e, tedavi sonlandığı zaman bile aradan yıllar geçtikten sonra sıçrama görülebiliyor. Tekrar e, metastaz yapmış olarak da görülebiliyor. O zaman tam olarak bitirilmemiş mi oluyor bu tedavi süreci? Sonrasında tekrar görülmesinin nedenleri ne olabiliyor?
Şimdi biz e, bir kanser beş yılı sağaltımsız, problemsiz geçirirse biz onu kür kabul ediyoruz. Yani biz bunu artık tedavi olmuş kabul ediyoruz.
Hmm.
Ama e, riski hala e, normal bir bireye göre iki kat fazla. Nasıl mesela? Onlardan da bahsedelim hazır yeri açılmışken. Annenizde, teyzenizde, anneannenizde, kız kardeşinizde, kız çocuğunuzda genetik bir yatkınlığınız varsa, bir meme kanseri öyküsü varsa sizde sekiz kadından biriydi ya, sizde dört kadından bire düşüyor.
Genetik. Eyvah.
Yani sizde riskiniz iki kat artıyor. Ya da bir memenizde bir kanser var. Karşı memenizde ya da bulunduğunuz memede bunun tekrar çıkması ya da başka bir on beş sene sonra başka bir kanser olarak gelme riski normal bireylere göre iki kat artıyor.
Çok kiloluysanız riskiniz artıyor. Yani hayvansal gıdalardan çok beslendiyseniz riskiniz artıyor. Ee, çocukluk çağında meme bölgesinde herhangi bir şekilde radyasyon aldıysanız meme kanseri için riskiniz artıyor.
Hmm.
Hareketsiz bir yaşamınız varsa meme kanseri riskiniz artıyor. Ya da nöbetli çalışıyorsunuzdur. Yani e, gün döngüsünden uzaksanız, gece ay, e, uyanık, gündüzleri uyuyorsanız, uyku saatleriniz gün döngüsünden farklıysa o zaman meme kanseriniz riskiniz artıyor.
Uyku saatleri önemli.
Bunun gibi pek çok faktör var tabii ki. Yani iyileştiniz siz tabii ki beş yıl geçti üzerinden ama memeleriniz durduğu için bunlar sizin kendi hücreleriniz. Riskiniz her zaman var.
Hmm. Risk her zaman var.
Risk her zaman var.
Aslında, aslında hep e, kiloya, spora, bütün hastalıkların nedenleri de bunlara dayanıyor hocam. Şimdi sizin <laughs> anlattıklarınızdan da bunu çıkarıyoruz.
E tabii bir de yaş, yaş ilerledikçe de riskiniz artıyor.
Evet. Hmm.
elli beş yaşından sonra meme kanseri riski daha çok gözüküyor.
Hı hı. Ama hocam şöyle de bir şey duyum almıştık. Sanki böyle altmış yetmişli yaşlardan sonra bu genetik olmaktan çıkıyor gibi bir şey de olmuştu. Hani biz bazen böyle korkuyoruz. Ailemizde var. E, kaç yaşında? İşte yetmiş yaşında meme kanseri oldu. O zaman diyorlar ki mesela genetik değildir. Genetik daha düşük yaşlarda oluyor. Öyle midir?
Ya riskinizi tabii ki belirliyor. Şimdi eğer B R C A bir, B R C A iki dediğimiz genetik yapınız müsaitse e, işte bir sinema sanatçısı e, memelerini boşalttırdı, yumurtalıklarını aldırdı, bilmem ne yaptı falan falan.
Evet. Yurt dışında daha çok görülüyor.
Niye? Niye?
Evet.
Çünkü yetmişine geldiği zaman yüz hastadan, onun gibi yüz hastanın yetmişi meme kanseri olacak.
Hmm.
Yani e, bahsettiğiniz bu herhalde, bahsettiğiniz bu herhalde.
yetmişinden sonra kaçarı yok yani. Evet.
Yani çünkü yaş arttıkça her türlü kansere yakalanma riskiniz daha çok artıyor.
Evet, evet. Hmm, anladım.
Çocukluk çağı o lösemileri saymazsak, hani belli çocukluğa özel hastalıkları saymazsak ama genel kanserleri sayarsanız yaş arttıkça e, kırklı ellili yaşlardan sonra daha çok artıyor. Mesela yurt dışında e, meme kanseri elli altmış yaş arasında gözükürken bizde otuz beş kırk beş arasında gözüküyor.
Oo.
Bir on sene daha önde gözüküyor bizim.
Hmm. Bu da yediklerimiz, içtiklerimizle mi alakalı hocam? Çok fazla radyasyona mı maruz kalıyoruz?
Genetik, yani genetik yapı, yani her şey genetik. Alın yazısı dediğimiz genetik yapı bizim için e, belirliyor tabii.
Evet. Çok önemli.
Yani Japonlarda nasıl mide kanseri sık gözüküyorsa beslenme alışkanlıklarınızdan alakalı bir şey bu.
Bizde de. Evet. Hocam şimdi hep kadınlardan bahsettik aslında ama meme kanseri sadece kadınlarda da görülmüyor. Erkeklerde de var, değil mi?
Evet.
<laughs>
<laughs> Erkeklerde de meme var.
Çok fazla duyulmuyor ama erkeklerde de var.
<laughs> Erkeklerde de meme var tabii ki. Biz erkeklerde yani meme kanserinin yüz tanesinden doksan dokuzu kadınlarda, bir tanesi erkeklerde gözüküyor. Ama biz erkeklerde göründüğü zaman e, kadınlardaki kadar masum değil maalesef.
Erkek meme kanserleri biraz daha agresif seyrediyor ve biz tanı aşamasına geldiğimiz zaman ya da bize geldiği zaman hasta e, mutlaka ya bir koltuk altı metastazı ya bir kemik metastazı ya ve akciğer metastazı hemen hemen yarısında mevcut oluyor.
Yapmış oluyor.
O yüzden biz hani erkek meme kanserini sevmiyoruz. Ha niye? E, çünkü meme dokusu orada atrofik, çevresinde bir yağ dokusu yok. Daha az bir doku var. Yani ilk e, bulunduğu yere metastaz yapma olasılığı daha fazla. Yani kanserler ya bulunduğu yerden komşuluk yoluyla ya kan yoluyla ya da lenf yoluyla yayılırlar.
Hmm.
Üç yoldan birisinden işte e, doku az olunca da hem komşuluk hem hematojen hem lenfojen yayılabilir.
Hı hı. Ama hocam erkekler çok bu konuda bilinçli mi bilmiyorum ülkemizde. Hani daha çok meme kanseri kadınla bağdaştırıldığı için mesela erkekler de aynı şekilde mi muayene yapmaları lazım, kendilerini kontrol etmeleri lazım?
Erkeklerde bir e, kitle olduğu zaman daha belirgin hale geliyor. Yani adolesan dönemde de zaten bunu hani çevrenizde varsa görmüşsünüzdür.
Hmm.
E, erkek meme dokusunda bir hacim yoksa, bir, bir kilo yoksa, jinekomastisi bir şeysi yoksa oradaki bir kitle daha kolay eline gelir. Yani e, şimdi şöyle düşünün, üç yüz beş yüz gram bir meme dokusunun içinde e, bir e, bir santimlik kitleyi mi daha kolay fark edersiniz, yoksa hani on beş yirmi gram bir cilt cilt altı dokusu olan bir dokunun içinde bir santimlik kitleyi mi daha fark edersiniz?
Tabii. Evet. Hocam şimdi erken teşhisi konuştuk, tedavi yöntemlerini konuştuk. Peki korunma yöntemleri var mıdır? Nasıl korunacağız? Yani yediklerimize, içtiklerimize dikkat edeceğiz, spor yapacağız. Evet ama genetik faktörümüz de varsa ne yapalım?
E, şimdi ailenizde zaten e, bir meme kanseri varsa tedavi olduğunuz hekim sizi mutlaka bir genetik için yönlendirir. Eğer genetik yatkınlığınız varsa e, işte e, risklerinizi çok iyi değerlendirip ona göre bir tedavi programını almalar lazım siz. İşte B R C A bir, B R C A ikiniz bu e, yüksekse e, ya da işte rahim ya da işte yumurtalık kanserleri beraberlikleri oluyor bunların, kolon kanserleri beraberlikleri oluyor. O zaman diyoruz ki biz bir kolonoskopi yapalım, bir gastroskopi yapalım ya da işte çocuklarınızı tamamladıysanız aile e, planlamanız tamamsa yumurtalıklarınızı alalım.
Hmm.
Çünkü bu ileride risk oluşturacak şeyleri o zaman buna yönelik bir tedavi sürecine girmeniz lazım ama tabii ki buradaki en şey, yani korunmanın en güzel yolu e, erken teşhisle bunu vakitlice müdahale edebilmekte.
Evet.
Ve e, haftada iki kez günde e, on bin adımın üzerine çıkacak. Nabzınızı da doksanın üzerine alacak şekilde çarşı pazar gezip böyle lay lay lom değil ama nabzınızın da bir doksanın üzerine çıkması lazım ki siz e, o kilo ve şeyinizi, performansınızı sağlıyorsunuz. Spor yapacaklar, beslenme alışkanlıkları, çevresinde varsa e, Onları da uyaracaklar. Yani komşusunda var da hani bende olmaz, bana gelmez deme, dememeleri lazım.
Doğru beslenme. Dememek lazım.
E, mutlaka ve mutlaka e, bir kontrollerini yapacaklar ama biz toplum olarak genelde şeyiz, biraz ihmalciyiz. Bende olmaz gibindeyiz.
Maalesef.
Ya da farkındalığımız çok az bir şekilde oluyor bizde maalesef.
Maalesef. Hocam yavaş yavaş da programımızın sonuna geliyoruz. Benim sormayı unuttuğum, sizin söylemek istediğiniz cümleleriniz varsa onları alalım son olarak.
Valla kabaca hemen hemen her şeyden bahsettik. Yani genel olarak bir istatistiklere boğup da işte şu kadar kadınla dünyada gözüküyor, şu kadar kadın meme kanserinden ölüyor demenin, demenin e, yani bizim insanımız maalesef öyle.
Hı hı. Bir de hocam korkutucu oluyor maalesef.
Ya kan gördüğü zaman ya ağrısı olduğu zaman gelir.
Evet, maalesef.
E, memedeki ağrılar, hani ağrı deyince oradan bahsedeyim. yüzde doksan dokuz nokta dokuzu kanserle alakalı değildir. Onu söyleyeyim ama genelde şöyle oluyor, insanların bir ağrısı nedeniyle geldiği zaman meme kanserini biz tespit ettiğimiz için insanlar şey zannediyor. E, sanki ağrıdı memem, kanser olduğu için ağrıdı falan gibi ama meme kanserinin ağrı yapabilmesi için bulunduğu yerdeki sinirleri, damarları tutması lazım ki ağrı yapsın.
Hmm.
Ya da derideki yüzeyel sinirleri etkilemesi lazım.
Hı hı.
Yoksa e, meme kanseri normalde büyük bir hacme gelse de ağrı yapmaz, onu söyleyeyim.
Ağrı yapmaz.
E, dediğim gibi genel olarak her şeyden bahsettik ama ben hani e, yirmili yaşlardan itibaren dört beş yılda bir hekim muayenesi hepsinden önemlisi. Gerekliyse e, ultrason ya da başka bir yöntem. otuzlu kırklı yaşlarda iki üç yılda bir, kırk yaşından sonra bir iki yılda bir mutlaka mutlaka hekim muayenesini yaptırmalarını istiyoruz. E, kendilerine zaman ayırsınlar, değer veriyorlarsa ama e, çok da yapacak bir şey yok. Çünkü televizyonlarda konuşuluyor, gazetede konuşuluyor, Sağlık Bakanlığı'nın işte gezici ekipleri var, tırları var, Pembe Prenses deniyor, işte ülkenin her tarafında köylere, kasabalara giden mamografi şeyleri var.
Evet. Evet. Aslında çok yaygın bir farkındalık.
E, cihazları var. Yani e, ülkemiz bu konuda aslında e, çok iyi bir pozisyonda.
Evet. Duyarlı.
Hani e, ekonomik olarak, ekip olarak çok güçlüyüz. Ama tabii aynı e, şeyi insanların da e, göstermesi lazım ki biz, çünkü hasta izin vermezse biz hiçbir şey yapmayız, yapamayız. Onun rızası olması lazım.
Doğru.
Ee, yoksa başka bir şey yok.
Çok haklısınız hocam. Peki, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, tekrar sizi stüdyomuzda ağırlamak isteriz. Ağzınıza sağlık hocam.
Ben teşekkür ediyorum fırsatı verdiğiniz için.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, bugün de programımızın sonuna geldik. Tekrar birlikte olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.
Bazı fedakarlıklara izin vermen çok doğal.